Gel baksanıza.
Belki var ya belki sonuçta.
Yani F5'te bakıyorum, dediğim gibi bir tane set gözüküyor. Başka da bir şey gözükmüyor yukarıda. Bilmiyorum, 1,5 dakika var.
Ben süre söyle veya bir süre söyle. 20 saniye kala söyle. Bak kanka sandıkları saklayayım ben. Direkt alayım
Kanka duvarı kıracağım, sakin ol ya.
Şimdi bakalım. Bir dakika 10 saniye kaldı. Güzel başka bir gelmez. Var ya biz geçen kanka GP çıktı tamam mı? Bayağı bir ay falan oldu. Bulduk bir tane tamam mı? İçinde bayağı guard vardı. Chest'ler alamadık. Geliyorum 30 saniye kaldı.
Geliyor geliyor.
Patlayacak. 5 44 43 42 1 40 39 38 37 36 35 3.
7, 6, 5, 4, 3.
Elmas sana kadar arkadaşa gitti.
Var mı burada bir şey?
Elmas sana kadar arkadaşa gitti de.
Ha.
Setler kötüymüş. Bu arada bana bir şey gelmedi. Daha demin mikrofon kapalıymış da.
Bana da kırılmazlık gibi bir şey geldi. Sadece. Şeyler nerede kanka sandıklar? Ha, bir sandık bana geldi.
Sandıkları kırdınız kanka ya.
Bir sandık bana geldi direkt. Fuat çıktı.
Bana da hiçbir şey gelmedi.
Nasıl yok oldu ya?
<clears throat> Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Kanka bir dakika bir şey gel.
Ama
Burada SP vardı. Burada SP vardı. Buradaki SP nasıl yok oldu lan?
değil mi? Değil mi? Nasıl yok oldu? Kanka sen beni mi dolandırmaya çalışacaktın? Gelsene bir yayına. Banlama ama adam akıllı göstereyim.